Merhaba arkadaşlar. Şimdi size hamur yoğuracağım. Annem hamur yoğurmamı istedi. Ne yaptığını, ne istediğini kendisi söyleyecek. Malzemeleri söyledi. Yapımına başlıyorum. 2 yumurta, tuz, yağ, maya, vanilya, kabartma tozu, sıcak su, soğuk su, ikisini bir karıştırıp kullanacağım. Artı bir tane de şeker. Önce tuzumuzu atayım. Görüyorsunuz. Sıcak suyumuzu yavaş yavaş döküyoruz. Çok az kullanacağız mayamızı. Evet. Devam ediyoruz. Evinizde hazırlayabileceğiniz çok kolay bir hamur tarifi verdi annem. Şimdi içine un koyacağız. Yavaş yavaş un koyup karıştıracağız. Evet, bayağı bir oldu. Şimdi şurada el çektim ama zaten oda sıcaklığında beklettiğim için yağımızı alıyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. İyice yoğuracağız.
Evet arkadaşlar, yoğurdum. Ama yumuşak oldu biraz. Biraz daha un koyacağım. Biraz sert bir hamur olacak. Oklavada açılacak kadar bak. Bu şu an cıvık. Biraz daha un koyup biraz daha yoğuracağım. Sertliğini göstereceğim size. Evet, yoğurmaya devam ediyorum. Hadi bana kolay gelsin. Evet, hamurumuzu yoğurdum. Şimdi olduğu gibi üstünü streçleyip bekleyecek. Evet, streçledim. Ortalama bir saat sonra yapacağız.
Sevgili izleyicilerim, benim güzel kızım sabahtan kalkmış, bize hamur yoğurmuş. Biz de size göstermeden gözlemeleri yedik. Sıkmaları yedik ama size bugün gözleme yapacağım Allah izin verirse. Şöyle kaç tane bezemiz oldu?
Seni uyandırmamak için sessiz sessiz yaptım.
5 tane bezemiz oldu. Yani 5 tane gözlememiz olacak Allah izin verirse.
Gözlememizi yapıp işimize bakalım.
Şimdi hamurlarımızı yapıyoruz. Sonra bunu hemen açacağız. Böyle bekletmemize gerek yok. Şuraya da şey koy kızım. İskembe koy, üstüne koy.
Tamam.
Şuraya koy tezgahın üstüne.
Tamam.
Açıyor musun?
Hı hı.
Şimdi böyle güzelce açacağız ve güzel bir gözleme yapacağız. Gözlemeyi ben gerçekten yapmamıştım. D börek yaptım.
Nasıl yapmadın çocukken anne?
Ama hayır. Kanala yapmadım diyorum yani.
Ha, kanala yapmadın, evet.
Yani rutuba yapmadım. Yoksa tabii ki gözleme yapmaz mıyım kızım?
İşte o yüzden şaşırdım ben de. Direkt tepkimi koydum.
Bana göre gözleme Antalya yöresinin şeyi. Sıkma ise Mersin'den Adana'nın.
Evet.
Mesela Antalya'ya git sıkma desen yani bilmiyorum, bilen olmaz.
Bilen olmaz.
Ama şeye gelince tamam böyle büyüteceğiz. Tamam oğlum. Sevgili izleyicilerim, zaten gözlemenin özelliği hamurunu ince açmamız.
Ha, öyle mi?
Yoksa yani börekle ne farkı var? İnce.
Aa, ben onu bilmiyordum.
İnce açacağız güzelce.
Eskiden ablalar olurdu tüplü saçlarda, yol kenarlarında. Atatürk Parkı'nda, Karaoğlan Parkı'nda, Konyaaltı'nda yaparlardı. Ya da böyle el arabaları olurdu. El arabasının üstünde pişi yaparlardı.
Evet biliyorum çok yani.
Hayır yok, ben yani çocukluğum aklıma geldi. Yerdik orada.
Yoksa yani gözleme şey değil. Nasıl anlatayım? Kalın olmaz. Hamurunun mümkün olduğu kadar incesi, ne kadar ince olursa o kadar güzel olur. Yani yumurtalısını yapabilirsiniz, peynirlisini yapabilirsiniz.
3 çeşit göster. Boş, yumurtalı ve içi içli. Sadece bu ekmeği açtığını göstereceğiz. Kocaman açtığı için biraz uzaklaşıyorum ki görünün diye.
Evet, işte bu kadar.
Açamayanlar da kendilerine küçük küçük açabilirler mi anne?
Tabii ki de yani yapabilirler. Bakın şöyle. Çok üst üste gelmeyecek bir şekilde. Sonra içimizi ver.
Bir saniye.
Şimdi peynirimizi alıyoruz şöyle içimizi. Hani ne koyarsanız içine patates koyabilirsiniz. Yumurta kırıp çiğ yumurtayı kırarak da yapabilirsiniz. Yani illaki de şey değil. Peynir koyacağınız veya şu koyacağınız değil. Temiz otu koyabilirsiniz. Domatesi rendeleyip koyabilirsiniz. Yani herkes ne istiyorsa. Bakın bu kadar.
Tepsiyi getireyim mi?
Evet, tepsimizi getir koyalım bunu. Böyle böyle açacağız. Ondan sonra da hepsini birden pişireceğiz Allah izin verirse. Yapışmaz diyorsanız şu kenarlarına azıcık suyuna yapıştırabilirsiniz. Ama ben böyle yapıştırdım. Tamam.
İki yumurtayı kırdım.
Evet, getir. Azıcık izleyicilerim. Şimdi böyle açtık. Yumurtamızı şöyle güzelce yayalım. Çok güzel pişecek, emin olun. Ve çok güzel bir gözleme olacak. Azıcık da pul biber, karabiber atalım üzerine ki lezzetli olsun.
Masam eğer olduğu için hep benden tarafa <laughs> geliyor mübarek.
Bu masayı değiştireceğim.
Ay masanın ne suçu var canım? Yere yere. Bakın güzelce böyle kapatıyoruz. Şuradan kapatırsak bunu hapsetmiş oluruz. Şimdi de şurayı da şöyle çekeriz. Güzelce. Bakın. Piştiğinde gerçekten güzel olacak. Neyse. Karabiber atmayı unuttum ve kapattım kaçmasın diye. Bakın böyle çok güzel bir gözlememiz oldu. Şöyle sıkıca da kapatacağız. Dışına çıkmayacak, hapsettik bile.
Evet.
Bakın yumurtalı.
Kızını övmen gerekiyor burada. Sana tava aldı.
Evet. Bugün kızımı seviyorum. Niye? Çünkü bana tava aldı diye.
<laughs>
Bu tavayı kızım bana yeni aldı. Kızıma teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Ha, bazen kızdırıyor beni. Gerçekten kızdırıyor sevgili izleyicilerim.
Kurban ol bana.
Damarıma damarıma basıyor.
Kurban ol. Hı.
Ama
Şöyle altına bakıyorsun.
oo. Sevgili izleyicilerim, demin ki sıkmadan kalan tereyağım var biraz. Şöyle üzerine bir sürü vereceğim.
Senin bu tereyağı tutkun çok fazla. <laughs>
Bakın çok nefis olacak. Tavamızın altını biraz kısalım.
Isındı çünkü.
Evet, tavamız çok güzel ısındı. Eğer gözlememizi yapmak istemiyorsak tavamızın ısınma şekline dikkat etmemiz lazım.
Yine tereyağı alıyorsun galiba.
Evet. Bizim tavamız gerçekten güzel ısındı. Altını iyice kısmamız lazım.
Yumurtalı değil mi bu?
Evet, bu yumurtalı olan.
Oo. Bakın çok güzel kızardı. Bakın sevgili izleyicilerim. Arkası da gayet güzel kızardı. Birazcık soğuduğunda size içini de göstereceğim. Tamam. Sevgili izleyicilerim, buna da biz yağlı ballı diyoruz. Yani gözlemenin yağlısı ballısı. Buna hiç koymuyoruz. Sadece ne koyuyoruz? Yağsını koyuyoruz şöyle. Zeytinyağı sürüyorum. Çünkü başka yağımız yok.
Evet.
Bakın sevgili izleyicilerim. Şimdi şekerimizi alıyoruz.
Her yere döküyoruz.
Ve şöyle serpiştiriyoruz. Bunun adı yağlı ballı. Yani yağ ile şekerin karışımına biz yağlı ballı diyoruz. Kızıma da teşekkür ediyorum. Ne yaptığını bir bilseniz, bir bilseniz söylemeyeceğim sevgili izleyicilerim.
Yağ döküldüm.
Birazcık daha şöyle yapacağız. Bir de böyle getireceğiz. Şimdi üzerine şuraya birazcık daha yağ dökeceğiz. Şimdi de böyle de katlayacağız. Şimdi de böyle katladık mı böylece çok güzel bir yağlı ballı elde etmiş olduk. Bakın sevgili izleyicilerim, bu sade boş olan. Tamam oldu, teşekkür ederim.
İsteyen ocağında pişirir, isteyen balkonunda bizim gibi.
Evet. Bakın bizim bahçemizde şöyle çekiver sevgili izleyicilerim görsün.
Bahçemizde de pişirebilirsiniz. Balkonunuzda pişirebilirsiniz.
Çok az tereyağı sürüyorum. Öyle hani çok değil. Bakın. Çok değil sevgili izleyicilerim. Şöyle azıcık. Bu kadar yeter. Zaten ama ısındı mı da çok güzel pişiriyor. Evet. Bakın çok güzel pişiriyor.
Uuu, şişme. Ama tava ısınınca güzel pişiyor.
Hı.
Tam direkt. Hem internete koyayım dedim. Ha. Sevgili izleyicilerim, aralarına çok güzel. Bakın size yumurtalıyı da yaptığım yumurtalıyı da göstermek istiyorum. Hani yumurtalı yapmıştık ya bir tane de.
Yalnız yumurtalı börek öyle yapılmıyordu.
Bu.
Bakın aralarına pişmiş.
Benim yengem daha güzel yapıyor.
Yumurtalar pişmiş bakın.
Şimdi geleceğim yanına. Az kaldı.
Yani bu da yumurtalı olan. Şöyle de gösterebilirim. Bakın.
Hı hı. Tel tel.
Evet. İşte gözlemenin özelliği bakın ekmeğini incecik açmış olmak. Bakın içindeki katmanı bile pişmiş.
Evet.
İşte böylece yapmış olduk. Yiyenlere afiyet olsun. Yapacak olanlara kolay gelsin. Beni izlemeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.